Bir torbada dört tane mavi, dört tane de kırmızı, toplam sekiz tane bilyemiz var. Arda arda iki tanesini çekiyoruz. Çektiğimiz bilyeyi geriye bırakmıyoruz. Bu şekilde çekilenlerden birincisinin mavi, ikincisinin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Mavi olma olasılığı toplam dört mavi var. sekiz bilyemiz var. dört bölü sekiz. Sonrasında ikincisi de kırmızı olacak. Kırmızılar dört tane. Ancak burada paydamız sekiz değil. Çünkü aldığımız topu geriye bırakmıyoruz. sekiz eksi birden yedi. Sadeleştirirsek iki defa var. dört ile ikiyi de sadeleştirirsek cevabımız iki bölü yedi ile B şıkkı. üç mavi, dört tane de kırmızı. Yani toplam yedi tane boncuğumuz var. Bu boncuklardan iki tanesini çekiyoruz ancak çekilen boncuk geriye bırakılıyor. Bu şekilde boncukların aynı renkte olma olasılığı kaçtır? İkisi de mavi veya ikisi de kırmızı olacak. Birinci durumda üç mavimiz var. üç bölü yedi. Boncuk geriye atıldığı için ikinci durumda yine üç bölü yedi. Buradan dokuz bölü kırk dokuz. İkisi de kırmızı olsun. Kırmızılar dört tane. dört bölü yedi. İkinci boncukta dört bölü yediden on altı bölü kırk dokuz. İki durumu da toplarsak dokuz artı on altı yirmi beştir. Cevabımız yirmi beş bölü kırk dokuz. Bu da A şıkkı. dört tane beyaz, altı tane kırmızı, beş tane de pembe topumuz var. Hepsini toplarsak dört artı altı artı beşten on beş tane topumuz var. Torbadan rastgele seçilen bir topun pembe renkli olmama olasılığı. Yani pembe renkli değilse ya beyazdır ya da kırmızıdır. dört artı altıdan on durum. Yani on beşte on dersek beşte sadeleştirelim. Cevabımız iki bölü üçtür. D şıkkıdır. üç tane madeni paramız havaya atılıyor. En az bir tanesinin tura olma olasılığı kaçtır? En az bir tanesinin tura gelmesi durumunun tam tersi olan durumu inceleyelim. Hiç tura gelmemesidir. Yani bunun tam tersi olan durum üçünün de yazı gelmesidir. Üçü de yazıysa yazılar bir bölü iki olasılıklıdır. bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki. Yani bu istenilen durumun tam tersi bir bölü sekiz olasılık. Dolayısıyla tüm durumların toplamı daima bir olduğu için birden bir bölü sekizi çıkarırsak cevabımız E şıkkı gelir. beş tane mavi, dört tane kırmızı, üç tane sarı, toplam on iki tane bilyemiz var. Bu torbadan çekilen bilyeyi geriye bırakmak şartıyla üç tane bilye çekiyoruz. Çekilen bilyelerin ikisi kırmızı, bir tanesi sarı olacak. Yani kırmızı, kırmızı, sarı, kırmızı, sarı, kırmızı ya da sarı, kırmızı, kırmızı. Bu şekilde yerlerini değiştirebiliriz.
Şimdi bunların bir tanesini bulmamız yeterli olacaktır. Diyelim ki kırmızıyı seçtik birincide. dört bölü on iki. Çekilen bilye geriye bırakılacak dediğine göre ikinci durumda kırmızı yine dört bölü on iki. Sarıda da üç bölü on iki. Sadeleştirelim. üç kere var. Yine üç kere var. Burada dört kere var. Dolayısıyla bir bölü üç çarpı bir bölü üç çarpı bir bölü dört. Şimdi buradan bir bölü otuz altı gelecek. Ancak diğer durumda da yine bir bölü otuz altı gelecek. Üçüncü durumda da bir bölü otuz altı. Dolayısıyla bu bir bölü otuz altıdan üç tane olacak. Tek tek yazmamıza gerek yok. Bu şekilde cevabımız A şıkkı. İki tane zar havaya atılıyor. Buna göre üst üste gelen sayıların toplamının en az on olma olasılığı. Yani ne olabilir? altıya dört, dörde altı, beşe beş. Bunlar on olma olasılıkları. E, en az on dediği için on bir de olabilir. altıya beş, beşe altı ya da maksimum altıya altıdan toplamlarımız on iki olabilir. Yani istenilen durum altı. Tüm durumlarda gerekiyor. Çünkü burada olasılığı sorduğu için istenilen durumlar bölü tüm durumlar. İki tane zar olduğu için ikisinde de altışar yüz olduğu için altı kere altıdan otuz altı durum. Buradan da sadeleştirirsek cevabımız C şıkkı. İki tane torbamız var. Birisi kırmızı, diğeri siyah. Kırmızı olanda dört kırmızı, iki tane siyah top var. Siyah torbada ise burada sayarsak sekiz tane siyahımız var. altı tane kırmızı. Toplam on dört tane topumuz var. Birinci durumda altı, ikinci durumda on dört top var dedik. Bu topların birinden bir tane top seçiyoruz. Çekilen topun torba ile aynı renk olma olasılığı kaçtır? Diyelim ki torbamız kırmızı. Burası bir bölü iki olasılık. Şimdi kırmızıdan kırmızı seçiyoruz. Toplam altı top var. dört tanesi kırmızı çarpı dört bölü altı. Ya da torbamız siyah olabilir. Yine bir bölü iki olasılıkla siyah torbayı seçtik. Toplam on dört tane topun sekiz tanesi siyah top. Buradan sadeleştirirsek burası bir bölü üç gelir. Diğeri de iki bölü yedi. Burada da payda eşitlersek paydamız yirmi birde eşitlenirse yedi artı altı bölü yirmi bir. Yani cevabımız on üç bölü yirmi bir. Bu da D şıkkı. Hileli bir zarda bir sayının gelme olasılığı o sayının karesiyle orantılıdır. Şimdi zarda altı yüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sayının karesiyle orantılı diyor. bir gelme olasılığı o zaman bir x dersek iki gelme olasılığı ikinin karesi dörttür. dört x.
üçün karesi dokuzdur. dokuz x, on altı x, yirmi beş x, altı gelmesi de o zaman altı kere altıdan otuz altı x. Şimdi tüm olasılıkların toplamı daima bir yapacak. dokuz bir daha on, yirmi daha otuz, altmış, seksen, doksan bir. Toplarsak doksan bir x eşittir birdir. X dediğimiz değer bir bölü doksan bir. Ve burada iki gelme olasılığı sorulmuş. Biz buna dört x demiştik. Burada x bir bölü doksan bir olduğuna göre dört x de dört bölü doksan birdir. Cevabım Bursa. bir ile doksan dokuz aralığında beşin katı olan doğal sayılara bakalım. beşten başlıyoruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, doksan beşe kadar gideriz. Buradaki terim sayısı bizim için önemli. Terim sayısı nasıl bulunur? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Yani toplam durumumuz on dokuz. Olasılıktaki paydamız on dokuz. Bizden istenilen duruma bakalım. Seçilen bir tanesinin tek olma olasılığı. Bunlar içindeki tekleri yazalım. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, doksan beşe kadar gidiyor. Yine buradaki terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, onlar onar artıyor, artı bir. Buradan nedir? Toplam on durum. Yani olasılığımız on bölü on dokuzdur. Cevabımız A şıkkı. Hedefi vurma olasılığımız dört bölü beş olduğuna göre vuramama olasılığımız birden çıkarırsak bir bölü beştir. İki kez atış yapıyoruz. İkisinde de hedefi vuramıyoruz. Yani ikisinde de bir bölü beş, bir bölü beş gibi olasılıklar geliyor. Çarptığımız zaman buradan cevabımız bir bölü yirmi beş yani A şıkkı. Torbadaki mavi bilyelerin sayısı kırmızıların iki katı. Yani kırmızılara x dersek mavilerimiz iki x. Ard arda çekilen iki bilyenin de mavi gelme olasılığı. Yani toplamda bizim elimizde üç x tane bilye var. Birincisi mavi, diğeri de mavi. Mavi gelmesi iki x bölü üç x'tir. İkinci durumda ise ard arda çekildi. Yani çekileni bir daha geriye kullanamıyoruz. iki x eksi bir bölü üç x eksi bir. E çarptığımız zaman otuz sekiz bölü seksen yedi. Buradaki x'ler gitsin. iki ile otuz sekiz sadeleşirse on dokuz. Buradan da sadeleşirse yirmi dokuz. Yani iki x eksi bir bölü üç x eksi bir eşittir on dokuz bölü yirmi dokuz. İsterseniz içler dışlar yapın, isterseniz direkt eşitleyin. iki x eksi bir eşittir on dokuz dersek x'imiz on. Gerçekten de burada x'e on verirseniz sağlıyor. İsterseniz dediğim gibi içler dışlarla da yapılabilir. Burada toplamda kaç tane bilye vardır demiş. X'imiz on olduğuna göre toplam bilye sayımız otuzdur. B şıkkıdır.
A torbasında üç tane kırmızı, dört tane siyah, toplam yedi tane topumuz var. B torbasına geçelim. B torbasında üç tane siyah, dört tane kırmızımız var. Yine burada da yedi top var. A'dan bir tane alıp B'ye bırakıyoruz. B'den de alıp tekrar A'ya bırakıyoruz. Renk bakımından ilk durumun elde edilmesi olasılığı kaçtır? Diyelim ki A'dan kırmızıyı aldık. Kırmızı olasılığımız üç bölü yedi. Sonra buraya kırmızıyı bırakırsak artık burada beş tane kırmızı olacak. B'den kırmızı seçme olasılığımız beş bölü yedi değil, bir tane daha eklediğimiz için beş bölü sekiz. E bunları çarparsak buradan on beş bölü elli altı. Şimdi A'dan kırmızıyı seçtik. A'dan siyah seçelim. Burası dört bölü yedi. Buraya siyah bıraktığımızda artık siyah sayısı dört olacaktır. B'den siyah seçerken dört bölü sekiz diyeceğiz. Çünkü burada yedi taneydi. Bir tane ekledik, sekiz oldu. Bunları da çarparsak on altı bölü elli altı. Şimdi iki durumu da topluyorum. on altı artı on beşten otuz bir bölü elli altı, cevabım C şıkkı. Kutumuzda otuz tane elma var. Bunlar içerisinden bir tanesinin sağlam olma olasılığı beş bölü altı. Dolayısıyla birden çıkarırsak çürük olma olasılığı bir bölü altıdır. Yani otuz tane elmanın altıda biri, otuz bölü altıdan beş tanesi çürüktür. Cevabımız B şıkkı. dört evli çiftte dört çarpı ikiden sekiz kişi var. Bu sekiz kişi içerisinden iki tanesini seçiyoruz. Kombinasyon yapıyoruz. sekizin ikili kombinasyonu yirmi sekiz. İstenilen durum bu iki kişinin evli çift olması. Yani toplamda kaç tane evli çiftimiz var? dört tane. Dolayısıyla dört bölü yirmi sekizdir. Sadeleştirirsek bir bölü yedi cevabımız da A şıkkı. üç beyaz, üç kırmızı, iki tane de siyah, toplamda sekiz tane bilyemiz var. üç tane bilye seçiyoruz. Sadece ikisinin rengi aynı. Yani iki tanesi beyaz, bir tanesi kırmızı, iki beyaz, bir siyah, iki kırmızı, bir beyaz, iki kırmızı, bir siyah ya da iki siyah, bir beyaz, iki siyah, bir kırmızı durumlarını inceleyeceğiz. Beyazlar üç tane, üçün ikilisi, kırmızılar da üç tane, üçün birlisi, çarparsak ilk durum dokuz. Yine beyaz yapıyoruz. üçün ikilisi, siyahlar iki tane olduğu için ikinin birlisi. Buradan altı durum. Kırmızılar üç tane, üçün ikilisi, beyazlar da üç tane, üçün birlisi yine dokuz durum.
iki tane kırmızı seçelim. üçün ikilisi, iki tane siyahtan bir tane siyah seçelim. altı durum. iki tane siyah, ikinin ikilisi. üç tane beyazdan bir tane beyaz seçtik. Buradan ne olur? üç durum. E, son durumu inceleyelim. iki tane siyah olacak. ikinin ikilisi. üç tane kırmızıdan da yine bir tane kırmızı. Şimdi bunların hepsini topluyoruz. üç, altı, on iki, on sekiz, otuz, otuz altı. İstenilen durum otuz altı. Şimdi tüm durumları incelememiz gerekir. Tüm durumlar nedir? Toplam sekiz bilyedir. üç bilye seçiyoruz. Yani sekizin üçlü kombinasyonu. Buradan da elli altı durum. Dolayısıyla olasılığımız otuz altı bölü elli altıdır. Bunu da dört ile sadeleştirirsek dokuz bölü on dört yani E şıkkı. Aralarında Özge ve Asya'nın da bulunduğu dört kız üç erkek öğrenci arasından iki kız iki tane de erkek öğrenci seçiliyor. Seçilenler arasında Özge ile Asya'nın bulunma olasılığı kaçtır? Önce tüm durumları bulalım. dört kızdan iki kız, üç erkekten de iki tane erkek. Yani on sekiz durum. Şimdi sorunun istediğini yapalım. Özge ile Asya kesinlikle bulunacaksa kızlar tamamlandı. Buradaki üç erkek arasından iki tane erkek öğrenciyi seçiyoruz. Yani üçün ikilisinden üç durum. Dolayısıyla olasılık dediği için istenilen durum bölü tüm durum, sadeleştirirsek cevabımız A şıkkı.